Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Clash of Clans'ın 3. bölümünü çekiyorum. Şimdi öncelikle ben belediye binasının 3. seviyeye bastım. Alınacak bir sürü şey geldi buraya. Öncelikle şuradaki şeyi alalım. 5 elmas var. Güzel. Tamam. Şimdi şunları toplayalım. Güzel. Ben video dışında oynuyorum birazcık. Videoda hepsini videoda oynamıyorum yani. Video dışında da oynuyorum. Bunlar 16.000 oldu. Deposu. Şimdi öncelikle ne yapalım? Hızlı olan bir şey basalım direkt. Bak 10 saniye. Direkt bas bunu 10 saniye hemen. Alırız bunları. 10 saniyede zaten iksiri de az. Altını da az şey yapıyor. Bu da 10 saniye. Hemen şuraya al. Bu arada ben yeni köy düzeni yaptım. Gördüğünüz gibi. Güzel olmuş mu? Yorumlara yazın. Şöyle alalım hemen şunları. Hop duvar. Çok iyi. Alalım duvarların hepsini. O bayağı bir geldi duvar bu arada. Yeni köy düzeni yapmayı düşünüyorum zaten. Bunu öylesine yapmıştım. Öbür ilk yaptığım köy düzeni bayağı kötüydü. Şimdi şunları al. 400 400. Tamam. Şunu al. Bir dakika. Hemen olur bu. Şunu da al. Tamam. Güzel. Şu anlık sıkıntı yok. Şimdi hemen bir maça geçelim direkt. Aslında dev açıldı. Ama ben devi kullanmıyorum hala. Devi kullanma gereksinimini duymadım. Sonra kullanırım devi. Güzel bir adam gelirse direkt adama basacağım. Bakalım, yok. Havan olmayan bir tane adam gelirse iyi olacak. Havan sıkıntı çıkartıyor çünkü. Bak ganimet çok az ya. Bir 3000-4000 gelse iyi olacak. Bunu alamayayım. Arkadaşlar ben şimdi videoyu durdurup adam bulunca videoyu devam ettireceğim. Arkadaşlar hiç savaşamadım. Çünkü param bitti gördüğünüz gibi. 49 param var. Savaş için 50 TL 50 para lazım yani. Param bitti, o yüzden şurada tek oyunculuğda savaşmayı düşünüyorum. Nasıl olsa burada kolay veriyor. Şimdi şuradan önden okçuları, girişten de şeyleri şey yapacağım. Barbarları sallayacağım. Buraya bomba koymuşlar mı? Hayır.
Tamam. Onlar bunları ala koysunlar. Ben de şunu şuradan alayım. Tamam. Bu tek oyunculu çok iyi ya. Direkt beleş para veriyor neredeyse. Çok kolay alabiliyorsunuz buralara. O yüzden şuna saldırıyorum. Hem 2500 o kadar da fena değil. Hem bunda süre de yok. İstediğin kadar bekleyebiliyorsun. Yani güzel. İyi fullledik. Şimdi şuradan bir şey daha gelmiş. 5 elmas. Şurada ne var? Buradaki şeyleri almıyorum. Sonra çok ihtiyacım olursa diye bekletiyorum ben bunları. 10 taş var. Onu alalım. O inşaatçımız bitmiş. Tamam. İnşaatçıyla ne basalım? Ne basalım? Şuradan altın madenini bas ya. Bir dakika zaten. Bekleriz hemen. Şimdi tamam. Artık burada şey yapabiliriz. Burada ben videoyu kesiyorum. Bir adam bulunca videoyu tekrardan açacağım. Evet arkadaşlar, böyle bir adam buldum. Bunun direkt parasını alıp çıkacağım. Önce şuradan bir havanını alalım. Para almaya odaklandım. Şimdi şurada bayağı bir parası var. Ona da alacağım direkt. Yani üçlemeyeceğim adamı. Şuradan da al. Biraz da şuradan ganimet alalım. Tamam, çok iyi oldu. Zaten dalsak adamı alamazdık. En azından paralarını alacağız şimdi. Güzel. Önemli olan üçlemek değil şu anda. Parasını almak adamın. Bayağı bir aldık yani şu anda. Biraz daha iksir alsak güzel olabilecekti ama yani olsun artık bu kadar da. Tamamdır. 4000'e 3000 almışız. Güzel. Tamam, şimdi şunları da toparla hemen. Oo, şuradan bir şeyler eğitelim hemen. Bir saniye. Barbar eğitmeyeceğim. Şimdi şunlar kaç istiyor? 5 adam yerine geçiyor bunlar. Tamam, bundan 5 tane üretsek. 6 tane ürettim. Bunlardan da onar onar üretsek. Ya da dur, bundan bir tane eksilt. Barbardan 15 tane üret. Tamam, bence böyle iyi oldu. Üretelim. Fazla ürettim. Bence böyle iyi yani. Tamam. Yükseltmelerimizi de yapalım. İkisi de bitmiş. Neleri yükseltelim? Şuradan bakalım hemen. Altın madeni 4 dakika. Bir de altın deposu. O da 5 dakika.
Araştırmada ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapamıyoruz şu anda. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.